Ne durumda olursa olsun değişmez. Kanuni Sultan Süleyman dünyaya korku vermiş, bir mektubuyla kralları hizaya getirmiş bir adam. Bu gücü nereden aldı? Buna dikkat etmek lazım. Şu olay bunu anlatan bir olaydır. Kanuni Sultan Süleyman ordusuyla bir sefer dönüşü, askerler dikkat etmemiş, bir koca karının ekinini çiğnemişler. Yolun kenarındaki tarlasında ekinini çiğnemişler. Koca karı bunu haber almış, mola verdiği yere Kanuni'nin yanına gitmiş, asasını kamur beliyle varmış, atının özengisini tutmuş. Ben demiş sultanla konuşacağım, padişahla konuşacağım. Ondan sonra demiş ki seni şikayet ediyorum. Niye şikayet ediyorsun ben? Niçin? Askerlerin ekinimi çiğnedi, ezdi. Peki demiş koca karı, sen beni kime şikayet edeceksin? Ben padişahım. Allah'a şikayet edeceğim. Evet. Kanuni hemen ağlamaya başlamış. Kanunun büyüklüğü burada yatıyor. Allah'ın başkasının malına zarar vermeyin, zulmetmeyin emri ne derhal o koca sultan, dünyayı titreten adam ağlamaya başlamış, helallik dilemiş, atından inmiş, koca karının elini öpmüş. İşte bu Allah'ın emrine saygı. Allah'ın emrine saygı, teslim olmak insanı aziz ediyor, yüceltiyor. Dünyada, ukbada.